Evet. Komşularımız biraz apaçi. Bunu AliExpress'ten almıştım. Sırayla pişecekler artık, yapacak bir şey yok.
Dökülecek şimdi.
Dökülsün aşkım. Evet. Kamp yerimize geldik.
<laughs> Ay, tamam. Kapıyı açmakta zorlanıyorum.
<laughs> Bu akşamki kampın hedefi nedir aşkım?
Hedefi yerleşebilmek öncelikle.
Öncelikli olarak yerleşmek mi?
Evet.
Ama biz ayaklarımızı açmadık, içine biliyoruz sevgilim. Sen onları koy oraya da ayaklarını açalım biz bunu.
Ah. Tamam.
Camları açabilirsin, biraz havalansın şimdi.
Şimdi şuraya koyayım.
Şu tepe camını açsana.
Aa, ben bunu nasıl açayım? Çok büyük değil mi? Ah, açtım be. Helal olsun bana.
Helal olsun. Helal olsun.
Tamam. Bunları koyayım ben, 2 dakikada bir şey olmaz. Oturacaklar yoksa.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Ama ben de binersem iyice olmaz aşkım.
Ne dedin?
Ben de binersem iyice olmaz.
Sen bilme ya.
Dolabımız çalışıyor. Soğuk mudur dolap?
Soğuk. Dur. Evet.
Güzel. Evet. Bugün Trakya'da böyle küçük bir göletin yanındayız. Bu akşam büyük ihtimal burada kurbağa sesleriyle uyuruz. Sazlıklar. Gölet de çok küçülmüş. Yani buralara kadar gelen gölet bayağı küçülmüş.
Yıkarız. Depomuz dolu.
Birileri yaptığı keyif.
Maalesef çok düşüncesiz insanımız var. Bir türlü öğrenemedik toplu alanlarda yaşamayı. Evet. En kolay kısma geldik değil mi?
<laughs> Burası bayağı kolay.
Burası çok kolay.
Şunun.
Yardıma ihtiyaç.
Tentemiz.
Burayı kurduğumuz zaman hatırlıyor musun?
<laughs> Hatırlıyorum.
Sadece öyle kurmuştuk.
Kuramamıştık. Bir de bunda sıkıntı var deyip duruyorduk.
Evet. Gel buradan tutman lazım aşkım.
Tutuyorum o zamansa.
Tut.
Tamam.
Şimdi.
Çubukları sonradan bulmamıza kaç puan?
<laughs> Buradan çekebiliyor musun beni?
Of, rüzgar tenteyi havalandırıyor. Ne?
Buradan çekebiliyor musun beni?
Çekebiliyorum seni.
Çekiyor musun beni?
Yes.
Saçlarım çok kötü duruyor mu?
Güzel duruyor. Her zaman böyle toplamak istemez miydin zaten hayatın boyunca?
<laughs>
Tentenin gölgesi nerede baksana. Hiç alakasız bir yerde.
Nerede? Boş boşuna açmışız bunu aşkım. Vallahi boş boşuna açtık ha.
Akşam toplamayacağız değil mi bunu? Tam sabaha karşı güzel olur.
Büyük ihtimal toplarız.
Ne?
Toplamamız lazım aşkım.
Ciddi olamazsın. O zaman niye kuruyoruz ki aşkım?
Bir bakalım da. Çiğ yağmasını engeller en azından.
Yağmur yağarsa ne yapacağız?
Yağmuru yağarsa diğer yağmuru göremeyiz. Bizim asıl görmek istediğimiz yağmur ne yağmuru?
Göktaşı yağmuru.
Göktaşı yağmuru.
Bu gece göktaşı yağmuru var biliyor musunuz arkadaşlar?
Bakalım inşallah.
Saat 12 ile 4 arası gözlenecekmiş Türkiye'de.
Ne kadar dayanabileceksek artık onu izleyebilmek için.
O yüzden biraz şehir dışına çıktık. Şehir ışıklarından uzakta. Umarım görebiliriz.
Yani o biraz da şans işi.
Sen şanslısın. Gerçi bu aralar şansın çok yaver gitmiyor ama hadi hayırlısı.
Yani.
Bendeki şans sıfır. Benden alırsak bu sefer hiçbir şey göremeyiz.
Bende yine de bir ihtimal var yani.
Perseid göktaşı yağmuru. Arkadaşlarımız gelmiş. Hey! Anne misin sen ya? Kıyamam sana. Çok tatlısın. Çok mu yaşlısın sen?
Evet, güzel bir gün batımı olacak. Bulutlar çok hızlı hareket ediyor. Umudumuz bulutların temizlenip bir an önce aydınlık bir geceyi bırakması bize. Şöyle göstereyim. Hafif bir rüzgarımız da var. Buradan da hızlı çekim alıyoruz manzaraya karşı. Şöyle göstereyim. Görüntü çok güzel. Bakalım hızlandırılmış hali nasıl olacak.
Kamp yerimize puanın kaç sevgilim?
7.
7 mi? 10 üzerinden 7.
Evet. O da daha önce kullanan insanların pis kullanmasından kaynaklanan bir sıkıntı var.
Bence gayet iyi. Ama burası tabii paralı bir kamp yeri değil.
Evet.
Geldik doğada bizim kendimizin keşfi olan bir yer burası. Şimdi ismini vermeyelim.
Evet.
<laughs> Sonra herkes gelir burayı bok ederler.
İsmi. Herkes zaten ediyorlar.
Zaten bok edilmiş de.
Ama çok güzel bir göl var.
Evet.
Böyle bir serinlik esiyor. Güzel.
Güzel. Havası güzel. Güneş biraz tersten vuruyor ama şöyle güneşin bizi etkilemeyeceği yerden çekeyim size.
Işıklarımızı yerleştirelim. Akşam hazırlık. Nereye takalım?
Bence
Orası uygun bence.
burası uygun ama burada çok şey gelmedi bana.
Düşer mi? Daha sıkıştırsam böyle içine doğru girse. Yani tamamen kavrasa.
Şey değil öyle.
Ha.
He, böyle ama kavramıyor.
Kavramadı mı?
Yani böyle olabilir.
<laughs>
Bunun bir sürü modu var bak böyle. Bunu AliExpress'ten almıştım.
Evet. Gerçekten kullanışlı.
Gelmiş olmasına şaşırmıştım ama o zamanlar. Güneş enerjisiyle şarj oluyor bu bak.
Evet, hatırlıyorum. Söylemiştin.
Bu da masada kalsın da burada.
Bu masaya koyalım ya. Diğeri de baş lambamızdı galiba.
Evet, bu da baş lambası. Bunu Amazon'dan aldım.
<laughs> Bütün uygulamaları kullandık biz.
Bütün uygulamaları kullanıyoruz.
Bakalım hangisine dolandırılacağız.
Bunu yok canım. Bir bak böyle. Şu sağ tarafı bu. Bunu çalıştırıyor. İkisini aynı anda da açabiliyorsun. Bu biraz daha geniş açı, böyle bir iş yapıyorsan. Bu da daha çok yürüyüşlerde. Çok geniş. Şey uzun önünü gösteriyor.
Hızlandırılmış bir şurada hızlandırılmış görüntü alıyoruz ama gerçekten muhteşem oluyor. Muhteşem.
Bu seferki dikey. Bunu YouTube Shorts'ta paylaşacağız.
Evet.
Hızlandırılmış.
Görüntü ne kadar güzel ya.
Manzaramız gerçekten mükemmel. Keyfimiz yerinde.
Değmeyin keyfime. <laughs>
Bence ateş yakabiliriz.
Evet, aslında bayağı güneşin feri gitmeye başladı.
Aynen, ateşimiz yansın en azından.
Olabilir. Diyorum ya.
Gerçekten harikulade.
Ne ağacı bunlar aşkım? Ne odunu?
Vallahi burada dut ağacı görüyorum, çam ağacı görüyorum, türlü çeşit ağaç var.
Ciddi olamaz.
Her ağaç tamam.
Dut ağacını nasıl anladın ya?
Şu dut ağacı.
Vay be.
Kabuğundan alalım.
Birici gerçekten
Her ağacı bilmeli.
Yakıt atsaydık direkt yanar. <laughs>
Böyle direkt yanacak ki. Kupkuru.
Bayağı sürünüyordu aşkım ama. Helal olsun ya. 2 dakikasını almadı. Maalesef tekrar kuruluyoruz.
Obamızı bir 30 metre ileriye taşıdık. O kadar.
Evet. Balık tutmaya gelen bir grup var şurada. Yani çok yakınız. Rahatsız olduk. Modumuz da düştü, yalan değil vallahi.
Ne?
Modumuz da düştü diyorum.
Düşmedi.
Düştü.
Hemen şimdi birazdan etimizi pişiririz, modumuzu yakalarız.
<laughs> Öyle mi diyorsun?
Biz öyle.
Buraya mı geleceksin? Taş koyacak mısın? Altlarına taşa ihtiyaç yok herhalde.
Ayaklığı biraz indireceğim.
Arabayı şöyle aldık. Ateşimizi buraya getirdik. Şöyle. Tekrar ayaklarımızı açıyoruz.
Bugün, dün ve bugün toplamda.
Bugün toplanmalara ve kurulmalara doymadık.
<laughs>
Az önce ateş çukurunu devirdim. Tek tek topladım. Zaten yer değiştirdik. Sıkıntı olmadı da. Sazlıklar çıkmış her tarafta. Gökyüzünün muhteşemliği. Şeyimiz. <laughs> Burada mıydı?
Orada aşkım.
Buldum.
Mazot azalmış mı ya? Yok, var var.
Yo, hep aynı.
Ama bir kış şeyini doldurup.
Senin masamız? Bunun tutma şeyi de vardı ama ihtiyaç yok herhalde şimdi.
Yok yok, gerek yok. Akşam yemeği is ready he?
Evet. Şöyle yağ koyacağım içine.
Of, gözlerim yandı hep.
Yağ da koyayım. Yeterli. Yeterli değil mi?
Yeterli yeterli.
Azıcık daha bunu.
Tereyağında. Şimdi mantar mı soteliyoruz?
Önce mantar soteleyeceğim.
Bu menü bana bir yerden tanıdık geliyor ya.
Her zamanki fix menü bu.
<laughs> Sevgilim onu da açacaksın, onu da ha. Yanlar o.
Of.
Vallahi helal olsun. Elci ağızlarını yakıyor. Heh. Evet. Komşularımız biraz apaçi. Yani bu elit ortamı bozmayı nasıl beceriyorlar? Tebrik ediyorum.
Herkes karşılıklı atışıyorlar. Az önce Ahmet Kaya çalıyordu karşıda. Burada horon tepiyorlardı falan. Değişik yani ortam.
<laughs> Yani ver.
Aşkım. Tabii ki.
Ne demek? Alıyorum. Biz de böyle ayak işlerini yapıyoruz işte, getir götür. Aşkım şunu ver, aşkım bunu ver.
Şu ışığı açabilir misin aşkım?
Aşkım şunu aç.
<laughs>
Tam o sırada.
Tam o sırada istekleri bitmeyen eşim.
Evet. Oradan sana etki ediyor mu bilmiyorum da burasını bayağı aydınlık yapıyor ha. Oy, orada cam kesilmiş.
Dikkat et.
Cam kırılmış, ayağımızı kesmesin.
Sen geçerken dikkat et aşkım. Ben çok geçiyorum ama orada.
Etlerimiz pişiyor.
Yemeğimiz harika gözüküyor. Ellerine sağlık aşkım.
That's look delicious.
Şu lambayı biraz çıkarsam mı acaba, gözüme gözüme vuruyorsun?
Tamam dur, onu hakikaten çıkartayım.
<laughs>
Oh, kafamı bunaltı zaten ya. Bu 2 saat kapatamayız şimdi onu.
O zaman bize afiyet olsun.
Afiyet olsun. Evet. Şu anda gökyüzü açık. Az önce ilk meteor yağmurumuzu gördük.
İlk damlamızı gördük bence.
Meteor yağmuru değil.
<laughs> Bir damlası gördük biz.
Bir <laughs> tane yıldız kaydı.
<laughs>
Ya da denk geldi belki de.
Gördük yani. Meteorun damlasını şimdi devamlı bekliyoruz.
<laughs> Şimdi devamını bekliyoruz inşallah.
<laughs>
Vaat edilenler gibi olacak. Şu anda görüntü telefonda gözüküyor.
İnşallah.
İnşallah yakalayacağız.
Yakalayacağız. Umuyoruz yani.
Şehrin ışıklarına bakın. Yani şu anda en yakın şehire bir 30 kilometre mesafedeyiz. Işıkları nasıl vuruyor ya?
Ne kadar kirletiyor ya gökyüzünü gerçekten.
Kirletiyor ya. Bildiğiniz kirletiyor. Karavanın dış ışıklarını da kapattık. Şu anda içerideki ışığı bıraktık sadece.
Gel. Görüş alanımızda.
Şu anda gökyüzünü izliyoruz. İnşallah yakalayacağız.
Yakalayacağız. Size de izletmek isteriz. Umarız.
Ateşimiz de burada. Hafif çıtır bir serinlik var. Sürekli dumanı bize geliyor.
Bizi tütsülüyor sürekli.
Bizi tütsülüyor sürekli.
<laughs> Evet. Oradan oraya etrafında dört dönüyoruz.
<laughs>
Gelmesin diye.
Günaydın. Bugünkü manzaramız böyle.
Günaydın.
Şu an güzel serin bir hava var. Oh. Günaydın. Oo, havamız kapalı, serin ve güzel bir hava. Balıkçı abiler gelmişler tekrardan. Akşam yanımızdaki balıkçılar gitmiş. Hidraforumuzun sesi. Oh. Evet. Kapalı bir gün.
Ama çok değişik.
Çok tatlı bir serinlik var böyle. Sıcak yok. Hiç tenteyi falan açmayız.
Aynen, gerek yok. Güneş de yok zaten.
Aynen öyle. Şimdi kahvaltımızı yapalım. Böyle böylesine attık. Önce masamızı kuralım.
Yine ortalık çöp götürüyor. Tebdili mekan yapınca <laughs> çöpler yine.
Buraları temizlememiştik.
Evet. Tavamızı da dışarıda unutmuşuz. Allah'tan kimse almamış. Çünkü akşam çok kalabalıktı bu taraflar. Gerçi hala birkaç insan var. Şurada bir tane kampçı çadır kurmuş.
Bugünkü menümüzde ne var?
Evet. Ne var?
Evet mi? Sucuklu yumurta, peynir, zeytin,
Seni izliyoruz. Heyecanla bekliyoruz.
çay. Biraz ağır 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 yavaş yavaş hazırlıyorum.
Görsel şölen hazırlamışsın burada. Salatalıklardan, domateslerden, biberlerden.
Hayatı seviyorum kahvaltı sevgili.
Seviyor musun hayatı?
Sevmiyor muyuz?
Seviyoruz.
Hayatı sevmeksek ne işimiz var bu göl kenarında, değil mi?
Ne işimiz var? Ne yapardık hayatı sevmesek aşkım?
Ne var evde şu anda hala uyuyorduk. Değil mi? Uyumuyor muyduk?
Uyuyorduk. Sabahın 8.30'unda kalktım ama ben bizi çalıyorlar sandım o yüzden. <laughs> Langur lungur sesler geliyordu.
Bizi mi çalıyorlardı?
Halbuki balıkçılar gitmemiş. Çok saçma yani. Çok çok oldu ya sucuk.
Bol sucuklu yumurta olacak. He?
Ben o kadar sevmiyorum sucuk. Yarım kangal sucuk doğradın resmen.
Yarım kangal falan değil ya. Birazcık.
Birazcık.
Birazcık. Biraz da tereyağı atalım içine.
Bizim bir tane daha masa ihtiyacımız var.
Evet.
İki tane aynı anda böyle masa ihtiyacımız var.
Biri aynen öyle.
Birincisinde işlemleri göreceğimiz.
O kadar çok bulutlar gidiyor ki. Ben bu kadar fazla bulut giden bir yer, hızlı hızlı giden bir yer görmedim yani.
Hızlı gidiyor. Uçuyor bulutlar. Çok yaşa.
Hep beraber. Güzel. Afiyet olsun mu diyorsun?
Hı hı. Saçlarım ne kadar kötü?
Çok kötü.
Bayağı kötü. Tokayı kaybettim akşam ya.
Kaybetmedin. Toka şu an benim kafamda.
Ha, vay hain.
Bırakmışsın olmadık yerlerde.
Hı hı.
Ben de kaybolmasın diye kafama taktım.
İyi yapmışsın sevgilim. Tamam kapat da yiyelim yemeğimizi. Evet, video çekme konusunda birkaç aksaklık yaşadık. Ama sonunda toparlandık. Tentemizi de güzel bir hale getirdik. Dışarıda bir eşyamız kalmadı diye umut ediyoruz. Zaten bu tür durumlarda kalırsa en değerli şeyimiz kalır. Ne o? Telefonlarımız yanımızda, cüzdanımız arabamızda, sandalyelerimiz bagajımızda.
Şimdi biraz su verelim.
Biraz bakalım bu yavrucak su içecek mi? Susuz olduğu kanaati getirdin sen ama.
Ben de Ne?
Susuz olduğu kanaati getirdin ama bak bakalım.
Yolda ağzıma getirdim ama belli olmaz.
Bu mesire alanı köpeği sevgilim, o su içmez. Ne içer?
Raki.
Raki. Bir baktı önden rakımı, bu saf rakımı getirdiler bana diye ama. Evet. Hava yavaş yavaş ısındı. Artık bizim de gitme zamanımız geldi. Şimdi aracımızla bağlama işlemini yapacağız. Hadi bakalım, iyi seyirler. Kamp yerinden dönüşte şöyle ilginç bir tarla gördük. Kavak tarlası ama
Çok ilginç. Şimdi göreceksiniz de çok şaşıracaksınız.
kavak ağaçları gerçekten
Böyle çubuk gibi, sadece çubuk çubuk kalmışlar. Bir kısımları kesilmiş ama hiç yaprak yok. Böyle değişik bir ambiyansı var. Şimdi size de göstereceğiz orayı. Karavanla giremedik buraya. Dönemeyiz diye.
korktuk aslında, var ya girilirmiş ama
Girilmiş de işte bilmediğimiz.
şöyle şuradan dönüp gerilebilirmiş. Neyse şuradan gidelim de açık yol bu. Buradan bugün kaldırma yapacağız. Güzel bir yoldan gidelim bakalım.
Şöyle şimdi size doğru çeviriyorum.
Çok ilginç. Evet.